Of ya, yarın okulumun ilk günü. Hiç okula gitmek istemiyorum ama bunu yapmam lazım. Diğer okulum çok güzeldi. Ama artık ana sınıfı değilim. Yeni arkadaşlarım olacak. Neyse. Hazırlanayım ve okuluma gideyim. Zaten hazırım, sadece çantamı takacağım. Çantamı taktım. Şimdi aşağıya inelim. Of, acaba ne gibi sorunlarla karşılaşacağım. Çıkayım. Açayım. Şimdi kapatayım. Ay. Evet. Alayım kaykayımı. Gideyim. İnşallah yakındır. Aa, okul orası. Çok yakınım. Çok sevindim yakın olmaya okula. Eğer uzak olsaydım servisle gitmek zorunda kalırdım ama kendim gidiyorum artık hep. Ay, bunu çıkarayım. Acaba sınıfımın hangisi? Galiba bu, bakayım neymiş ki? Evet, bu. Merhaba öğretmenim. Ders biter. Görüşürüz öğretmenim. Gidip kitaplarımı yerleştireyim bari. Şimdi ise üst kata gidelim. Acaba üst katta neler var? Aa, burası oturma yeri. Resim kursu var. Gitar kursu yapabildiğim yer. Neyse, gideyim kahvaltımı yapmaya bir tane. Pizza alabilir miyim? Tabii. İyi. Bir tane süt alayım. Tabii efendim. Alın siz. Sütüm için. Doydum. Ay, parayı ödemedim, pardon. Bir şey olmaz. Alın.
Şimdi öğretmenim zil çalıyor. Hangi sınıfımda? Şurası doğru ya. Öğretmenim geldim. Aferin. Okullar biter. Oh, sonunda bitti. Çıkayım. Evet, kaykayıma bineyim. Gideyim. Geldim. Bunu açayım. Şimdi kapatayım. Ay. Okul bugün hiç iyi geçmedi. Hiç arkadaş olamadım. Neyse, oturayım buraya. Biraz film izleyeyim. Aa, bu haber neymiş? Evet sayın seyirciler, Ankara'ya seri katil geliyor. Herkes evinden kaçsın. Evinizi kırabilir. İyi şanslar herkese. Ne? Hemen kaçmam lazım. Eşyalarımı doldurayım. Oğlum. Ay. Neyse. Hemen kaç. Hemen kapatıp gideyim. Evet. Bununla kaçabilirim. Aa! Hayır. Hayır. Kayboldum. Bura neresi? Ne yapacağım? Of, o adam neydi? Aa! O rüyada neydi? Ay, neredeyim ben? Aa, ayağım. Ayağıma ne oldu? Maalesef ayağınız kırıldı. Ne? Aa!
Oradaki şeye oturup artık yürüyebileceksiniz. Tamam, ben gideyim artık. Tamam. Şöyle otur. Çok korkuyorum. Seri katil. Ay, telefonuma bir şey geldi. Telefondaki video şu olur. Evet sayın seyirciler. Ankara'daki seri katil bıçaklandı. Artık herkes rahat olabilir. Oh be, sonunda. Şöyle gideyim. Aa! Arkadaşlar videom bu kadardı. Videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Bu arada akıllarında kalanlar için ikinci bölüm gelmeyecek arkadaşlar. Ama eğer çok isteseniz aynı diziyi baştan çekip bölümlerini yapabilirim. Bu arada en sonunda o kıza seri katil bıçaklandı dediler ama seri katil aslında onun evinden içeriye girmeye çalışıyordu. Görüşürüz.